Merhaba arkadaşlar. Babamla birlikte yumurta kırma oyunu oynuyoruz. Bakalım bunun içinde farklı numaralar var. Hani böyle el çekerken karıştıracağız. Yumurta böyle dolu. 5 pişmiş var, 5 pişmemiş var. Babamla oynayacağız. Başlıyorum. İlk babamdan.
Küçük.
Evet.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Çekiyorum. Çektim. Sıra sende. İkimiz aynı anda açalım.
Bismillahirrahmanirrahim çekiyorum. Çektim. Attım.
Bir tane.
Ay bir tane çıkmış.
Hadi ikimiz aynı anda.
Dur.
3 deyince gösteriyorum. Ben gösteriyorum.
Tamam.
4.
Gördüm 6.
Hadi bak bir dakika aç aç.
Dur.
Evet oraya da.
Arkadaşlar bende 6 çıktı, babamda 4 çıktı.
Yani Bismillah ilk bana çıktı. Ver ben kapayım.
Şimdi de
Elini yumurtaya ama değmeden çekiyorsun.
niye?
Böyle seçebilirsin. İstediğin bir tanesini.
Bu.
Tamam. <laughs> Tırsıyor. <laughs>
<laughs>
Evet.
Baba şunu çekelim.
Tamam.
Şunları kenara çekelim yoksa yumurta içinde olmaz. Hadi.
Evet.
Ey.
Eğdir. Eğdir.
<laughs>
Aha.
Ben de elim yumurta olur diye tırsıyorum arkadaşlar. Hadi maşallah.
Allah.
<laughs> Akıyor.
Aktı değil mi? Aa.
<laughs>
Tamam sıra bende. Elimizi sürmedi. Öbür elimiz yumurtasız elimizi kullanıyoruz. Sıra sende. Çek hadi. İlk sen çek bu sefer.
Hayır ilk sen, çünkü ilk sen başladın. Baba bak. <laughs>
Çektim.
Çektim.
Bana 8 çıktı. Kesin bende bu sefer. Yandın Göktuğ.
Daha iki tane çıkmış.
Çek. Çek. Göster. Kaç?
Dur dur dur. Açayım.
6.
Hayır 6 değil 9 bak.
9 çıktı ya. Ulan yine bende sıra. Evet at.
Ya katlar mısın?
Tamam hadi seç yine el değmeden. Allah geliyor. Geliyor.
Geliyor.
Aa tamam haşlanmış çıktı.
O dur. Dur dur dur.
Kafam acıdı.
Bana vurdum ya burada.
Haşlanmış çıktı tamam.
Haşlanmış çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir temizlenelim.
Evet.
Hemen geliyoruz.
Islak mendil aldık geldik. Şimdi baba
İlk sen çek. Hep ben çektim abi. Sende sıra bu sefer.
sıra bende. Aldım. Sıra babamda.
Bakıyoruz. 7. Sen emin misin?
8. Eminim.
Bakayım.
Maşallah.
Oraya da göster ya. Ya şansım bu kadar. 3'te 3. 3'te 3 yapar mı adam ya? Evet. Hadi bekle.
Aa, dur elim yumurta oldu.
Al.
Arkadaş.
Ver.
Şurayı da silelim. Burasıymış yumurta.
Tamam.
Hadi. Bu.
Al. Bence bak şöyle dikine vurunca çalışıyor. Şöyle yan vur. Tamam mı? Daha rahat olur.
Tamam.
Ulan var ya bu da pişmemiş gibi geldi ha.
Aynen.
Aa.
Aa, ne oldu? Evet, sen yağmur dedin.
Yan vur da. Biraz aa, pişmiş herhalde o. Biraz kuvvetli vur bakayım.
Canı çok acı.
Ta o kadar da şey değil. Birazcık kuvvetli vur.
Çok.
Aa.
<laughs>
Yine ben, yine ben, yine ben. Bunu da kaldırıyoruz.
Evet arkadaşlar, babam <laughs> yumurta içinde oldu. Yine ben kazandım. Benim saçıma bak, onun saçına bak.
Çekiyorum.
Çek.
Hadi benim çıksın ya. Ver.
Çek. Gözün yumurta içinde.
Gözüme gel kaçtı zaten. Hadi bakayım.
Dur ben de seçeyim öyle aç.
Hiç çekme, hiç çekme. Hiç çekme. Bir çıktı. Bakayım kaç çıkacak.
Ay. 3 çıktı.
Tamam, yine sen yapıyorsun. <laughs> Evet, 3 çıktı.
<laughs> Ay, çok heyecanlıyım.
Hadi kırılmamış çıksın. Hadi be.
Bu haşlan.
Yan vuran böyle dikine vurunca kafam acıyor. Göktürücüm şöyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bu haşlanmamış. Soğuklundan, sıcaklığından belli.
Hadi bakalım. Kafamı şişirdim. Hadi.
Hızlı vuracağım.
Çok hızlı vurma da kafamı yarma. Haşlanmış o.
Çatlamış. Ufak çatladı.
Haşlanmış. Haşlanmış o, ver.
Of.
Haşlanmış. Haşlanmış çıktı.
Haşlanmış çıktı.
Evet, yine çekiyoruz. Hadi bu sefer ben. Bu arada ben gözümden bir şey göremiyorum. <laughs> Göktuğ.
Seçtim. Bakalım. 3 çıktı.
Ben çekiyorum. Bakalım kaç çıktı.
Korkuyorum acı. Aa.
8 çıktı. Hele şükür.
Ya kafam acır diye korkuyorum ha.
Ama öyle yok. Mızıkçılık yok. Sen istedin. Sıra bende. Ben senin gibi şey yapmayacağım. Sen vururken iyi miydi? Değildi. Cezalı oyun bu. Sıra bende, yaklaş.
Bak şöyle.
Elimizi sürmek yok. Ben biliyorum. Elimizi sürmüyoruz.
Bak bu kadar yavaş vur.
Tamam bu. Gel.
Çok.
Tamam gel. Azıcık daha yanaş da kısmet.
Soğuk mu?
Bilmiyorum artık kısmet. Azıcık daha yanaş.
Ya.
Arkadaşlar.
En sonunda evet aldım
Islak mendili versene. Elini yıkadın. Akıyor.
Kafanı silmek yok. Öyle kalacak.
Hayır, şu akıyordu.
Akacak kalacak, benim de akıyor. Çek bakalım.
Yumurta kabuğu kalmış mı?
Kalmadı kalmadı, oyna. Oyna. <laughs>
Arkadaşlar.
Sıra bende.
9 çıktı. Ay 9.
9 evet. 3. Sen yendin, çek.
4 kapatayım. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum.
Sende sıra, yumurta seçeceksin.
Kardeşim ağlamıştı, ona bakmıştım. Yumurta seçeceğim. Bu.
Evet.
Bu değil, bu değil, bu değil. Haşlanmış.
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 Koy.
Ya dikino dedim.
Hadi.
Oh.
Çabuk. Vur.
Haşlanmamış ha. Ana haşlanmış lan. Yiyeceğim, yiyeceğim, <laughs> yiyeceğim. Arkadaşlar yiyeceğim. Yiyeceğim. Ayıklayayım şöyle. Ayıkladım. Arkadaşlar. Yiyeceğim.
Çek hadi bakalım. Ben çekiyorum bir. Çekiyorum.
Güzelmiş tadı, güzel.
Çekiyorum. Hiç çekme. Bir çıktı bir. Yine bir çıktı. Ne şanssız, bahtsız adammışım ben ya.
5 çıktı.
Çek aç bakayım.
Ha, ay. Don.
Bakayım. Bakalım.
Bakalım. Açamadım ben.
Bunu atalım sonra. 5 çıktı.
Bir dakika arkadaşlar, ama dondurmamıza gerek. Şimdi seçiyorum. Bana 5 çıkmıştı. Bu.
Evet.
Maşallah. Ey kafanı.
Eğiyorum.
Aa.
Haşlanmış.
Haşlanmamış soğuk.
Oh! Haşlanmış o.
Bakalım.
Bakalım. Dur bak, ver bakayım.
Çok hızlı vurma. Öyle kırma.
Haşlanmış.
Haşlanmamış dedim. Ve koca yumurta kulağına.
Kulağıma.
Benim de her tarafımdan akıyor. Hadi. Son 3 oyun kaldı. Bakalım babam mı ben mi? Seçiyorum. Aldım.
Ah, alamadım, elimden düştü. Çok. Kaç çıktı?
Oo!
4. <laughs>
10.
At içine. Ver ben katlayayım. Sen seç, yumurta seç.
Seçtim bile.
Hadi canım, ne çabuk seçti.
Canım istedi bunu.
Evet, hazırım. Cezamı çekmeye. Aha, kırıldı.
Aa, ne kırılmadı, neden? Çünkü biraz bunlar yan vuruyorum.
Şöyle yan vuracaksın babacığım. Şöyle şu tarafından vuracaksın bak. Şöyle vurursan şuraya kırılır.
Hı hı. Evet, deniyorum. Bakalım.
Vur. Oğlum oraya vurma işte. Tamam.
Heh.
Tamam. O da şeymiş ya.
<laughs> Babam şanssız.
Evet, çok şanssız. Evet.
Koluma damladı.
Damlası. Dur bir iki tane.
<laughs> Baba şu kafaya bak, silelim şöyle. Atmış buralarına, atmış dışına.
Teşekkür ederim.
Aman baba.
<laughs>
Şunu aç benim. Bana bir kere, bir kere. <laughs>
Seç.
Seçtim. Ben de bir çıktı sandım.
Kaç?
2.
2. İnşallah ben. Aa, 8. Ben kazandım.
Korkuyorum, bakalım.
Sen niye bu?
İkisi de haşlanmış, haşlanmış. Sıcaktan bak, soğuklar.
Bir kere vurayım, içimde kalmasın. Gel deneyelim ama. Şimdi ben kazandım.
Ya ben bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Babam bir kere vurması lazım. Ben ona böyle vuruyordum. Neden? Çünkü ben canı acımasın diye yavaş vuruyordum.
Tamam, ben de canı acımasın diye yavaş vuracağım ben de.
Korkuyordum. Yavaş vursun, sonra masaya vuralım bakalım.
Tamam. Tamam, tamam. Evet, bu haşlanmış. Haşlanmış, haşlanmış.
Bakalım.
Bakayım.
Dur ver baba.
Haşlanmış.
Haşlanmış arkadaşlar. Bunu yeriz kahvaltıda gece gece.
Tamam, fazla.
Bakacağız.
Son.
Son yumurta haşlanmış.
Ama kimin kafasında patlayacak bakalım.
Kimin? Bende 9.
Hadi ya. 2. <laughs> At içine al. Tam bir alın.
İçimde kaldı.
Buyurun. Sizi bekliyorum. Haşlanmış.
Haşlanmamış galiba.
Haş.
Haşlanmış arkadaşlar. Ben ona doğru söylüyorum. O beni anlamıyor. Bu oyunun adı ne? Ben doğru söylüyorum. O beni anlamıyor. Bu oyunun adı ve amacı.
Bu oyunun adı Büyük numarayı çeken kazanır.
Bir de
Haşlanmamış yumurtayı bulan <laughs> kafası korkudan konuşamadım da.
kırar.
<laughs> Haşlanmamış yumurtayı bulan küçük rakamda olanın kafasına vurur.
Bir de ben şanslı çıktım arkadaşlar. Ona kaç tane vurdum, bana bir kere vurdu.
İki kere.
Hayır, bir kere ya.
İki kere, bir de bir öncesini vurdu.
Evet ama o haşlanmış çıkmış.
Çıkmıştı, evet. Evet arkadaşlar.
Bu videonun da bir sonuna gelelim. Öbürkü videolarımızı abone olmayı